Peki ya size o kadar ince beş güçlü psikolojik teknik olduğunu söylesem? Bunlar size derin bir saygı ve hayranlık kazandırabilir. Çoğu zaman karşınızdaki kişi ne olduğunu bile anlamadan, bu yöntemler birinci sınıf müzakerecilerin, karizmatik liderlerin ve ikna edici nüfuz sahiplerinin gizli araçlarıdır. Ancak şaşırtıcı bir şekilde çoğu insan bunları hiç öğrenmeden hayatını sürdürür. İşin asıl can alıcı noktası ise şu, bu yöntemlerin nasıl işlediğini bir kez anladığınızda onları her yerde görmeye başlayacaksınız. Bugün perdeyi aralayacağım ve her birini sizin için açıklayacağım. Bunlar yüzeysel hackler değil, insan davranışını derin bir düzeyde etkileyen köklü psikolojik ilkelere dayanıyorlar. Ve evet, işe yarıyorlar. Kişinin statüsü, geçmişi veya yaşam deneyimi ne olursa olsun. Bu stratejileri sadece anlamakla kalmayıp doğru şekilde uyguladığınızda büyüleyici bir şey fark edeceksiniz. İnsanlar size yönelmeye başlayacak, içgüdüsel olarak varlığınıza saygı duyacak ve hatta bilinçaltında onayınızı arayacaklar. Sonuna kadar benimle kalın çünkü dördüncü numara ilk etkileşiminizde bile insanların sizi algılama şeklini tamamen değiştirecek. Birinci numara iki saniye kuralı. Çoğu insan soruları yanıtlamak için acele eder, başkalarını etkilemeye çalışır. Ama kendine güvenen insanlar acele etmezler, sessizliği gereksiz kelimelerle doldurma ihtiyacı hissetmezler ve bu da onları daha güçlü kılar. Nasıl çalışır? Biri size bir soru sorduğunda sadece iki saniye durun. Çok fazla gibi görünmeyebilir ama konuşmanın enerjisini tamamen değiştirir. Bu basit teknik düşünceli olunduğuna işaret eder. İnsanların eğilip dikkatini vermesini sağlayan doğal bir gerilim yaratır. Konuştuğunuz kişi sizi niyetle ve otoriteyle konuşan biri olarak görecektir. Sadece tepki veren biri olarak değil. Örnek, eğer birisi sorarsa, "Peki ne iş yapıyorsun?" cevap vermek için acele etmek yerine, duraklayın, göz teması kurun ve sonra şöyle deyin, "Hayatları değiştiren şeyler yapıyorum." Şimdi merak ediyorlar, daha fazlasını bilmek istiyorlar, duraklama dikkatlerini çekti. Bu teknik C E O'lar, konuşmacılar ve uzman müzakereciler tarafından dikkat çekmek ve saygı uyandırmak için kullanılır. Yanıtınızı yavaşlattığınızda güçlü bir mesaj göndermiş olursunuz. Bu konuşmanın kontrolü bende, kendimi kanıtlamama gerek yok, söyleyeceklerimi dinlemelisiniz. İkinci hile, yankı etkisi. Hiç sizi anında anladığını hissettiren biriyle tanıştınız mı? Bu şans değil, psikolojiydi. İnsanlar bağlantı kurmak isterler ve bu bağlantıyı kurmanın en hızlı yolu onların sözlerini ve cümlelerini incelikle yansıtmaktır. Nasıl çalışır? Bir kişi kendi sözlerini başka birinden duyduğunda, beyni bilinçaltında şöyle düşünür: Bu kişi beni anlıyor, ondan hoşlanıyorum, beni anlıyor.
Bu onlarla yeni tanışmış olsanız bile derin bir aşinalık ve güven duygusu yaratır. Örnek, bir iş görüşmesinde olduğunuzu düşünün. Mülakatı yapan kişi şöyle diyor: İnisiyatif alabilen ve kalıpların dışında düşünebilen birini arıyoruz. Çoğu insan şöyle genel bir yanıt verecektir. Evet, ben çalışkan biriyim. Sıkıcı ama daha güçlü bir yanıt. Tamamen katılıyorum. İnisiyatif almak ve kalıpların dışında düşünmek benim de inandığım bir şey. Bu küçük değişiklik, mülakatı yapan kişinin sizin zaten onların vizyonuyla uyumlu olduğunuzu hissetmesini sağlar. Güçlü bir izlenim bırakma şansınızı artırır. Bu sadece kelimeleri tekrarlamakla ilgili değildir. Düşüncelerini pekiştirmekle ilgilidir. Onlara duyulduklarını hissettirmek ve onları sizinle ilgili olumlu bir algıya doğru ince bir şekilde yönlendirmek. Üçüncü numara, tek kelimelik değişim. Hiç size meydan okuyan ya da sizinle alay eden biri oldu mu? Çoğu insan savunmaya geçer ama kendine güvenen bireyler. Onlar, güç dinamiğini anında tersine çeviren basit bir numara bilirler. Tartışmazlar, duygusal tepki vermezler, sadece tek bir kelime kullanırlar. Nasıl çalışır? Anlamsız tartışmalara girmek ya da utanmak yerine tek bir kelimeyle yanıt verirsiniz. Gerçekten mi? Örnek, birisi alaycı bir şekilde şöyle der: Demek kendini bir tür uzman sanıyorsun. Çoğu insan tartışır ya da utanır. Ama siz bunun yerine kaşınızı kaldırır ve şöyle dersiniz, gerçekten mi? Şimdi sözlerini haklı çıkarmak için çırpınan onlar. Bunu söylediğiniz anda baskı onlara geçer, kendilerini açıklama ihtiyacı hissederler, kendi sözlerini sorgulamaya başlarlar. Bu teknik tartışmalarda, liderlikte ve yüksek basınçlı konuşmalarda çatışma olmadan kontrolü sağlamak için kullanılır. Psikolojik bir güç hamlesidir. Parmağınızı bile kıpırdatmadan kontrolü elinizde tutmanızı sağlar. Dördüncü numara. Bitmemiş cümle tuzağı. Bazı konuşmacıların insanları nasıl koltuklarının ucunda tuttuğunu hiç fark ettiniz mi? Bunu bilerek boşluklar bırakarak yaparlar. Nasıl çalışır? Bir düşünceyi tamamlamadan önce kasıtlı olarak durduğunuzda, insanların beyinleri otomatik olarak eksik parçayı doldurmaya çalışır. Bu onları bağlar. Farkında olmasalar bile sırada ne olduğunu duymak için yanıp tutuşurlar. Örnek, eğer birisi sorarsa, sizce neden çoğu insan hayatta başarısız oluyor? Doğrudan bir yanıt vermek yerine, aslında bu başarısızlıkla ilgili değil, aslında çok daha kötü bir şeyle ilgili deyin. Sonra duraklayın. Merakları artar, ne demek istediğinizi bilmek isterler. Devam etmenizi beklemek için eğilirler. Bu hikaye anlatımında, pazarlamada ve topluluk önünde yapılan konuşmalarda dikkati zahmetsizce çekmek için kullanılan bir tekniktir. Sessizliğiniz kelimelerden daha yüksek sesle konuşur. Doğru kullanıldığında bu teknik sizi herhangi bir odadaki en ilginç kişi yapabilir.
Beşinci numara, algı tekniği. Bu, listedeki en ince ama en güçlü tekniktir. İnsanlara ne yapmaları gerektiğini söylemeden onları etkilemenizi sağlar. Birini bir fikre zorlamak yerine, o fikrin başından beri kendi fikri olduğuna inandırırsınız. Nasıl çalışır? Doğrudan tavsiye vermek yerine, sonuca kendilerinin ulaşmasını sağlayacak bir soru sorun. İnsanlar bir fikrin kendilerine ait olduğunu hissettiklerinde, ona inanma ve üzerinde hareket etme olasılıkları çok daha yüksektir. Örnek, şöyle demek yerine, sağlıklı beslenmeye başlamalısın, daha iyi beslenmenin size daha fazla enerji vereceğini düşünüyor musunuz deyin. Şimdi, tavsiyeye direnmek yerine, beyinleri sizinle aynı fikirde olmaya başlar. Zihinleri zaten kendini ikna ediyor. Bu teknik psikologlar, koçlar ve uzman iletişimciler tarafından insanların düşüncelerini olumlu yönde yönlendirmek için kullanılır. Ve en iyi kısmı, bu fikri zihinlerine yerleştirenin siz olduğunuzu asla fark etmezler. Artık bu güçlü psikoloji hilelerini bildiğinize göre yapmanız gereken bir seçim var. Ya çekip gider, öğrendiğiniz her şeyi unutur ve her zamanki gibi yaşamaya devam edersiniz ya da bu teknikleri uygulamaya başlar ve dünyanın size nasıl farklı tepki verdiğini izlersiniz. Çoğu insan, insan etkileşimlerini kontrol eden gizli psikolojik güçleri anlamadan hayatını sürdürür, saygı görmek için mücadele eder, insanların onları neden görmezden geldiğini merak eder, asla farkına varmazlar. Etki sadece ne söylediğinizle ilgili değildir, nasıl söylediğinizle ilgilidir. Ne zaman söylediğiniz ve başkalarına ne hissettirdiğinizle ilgilidir. Ama artık çoğu insan gibi değilsiniz. Liderlerin, müzakerecilerin ve yüksek statülü bireylerin yüzyıllardır sosyal durumlara hükmetmek için kullandıkları teknikleri keşfettiniz. Yankı etkisini kullandığınızda, insanlar nedenini bile bilmeden sizinle anında bir bağ hissedecekler. İki saniye kuralını uyguladığınızda, güç dinamiğini değiştirecek ve diğerlerinin sözünüze eğilmesini ve değer vermesini sağlayacaksınız. Bitmemiş cümle tuzağı, sizi gizemli, öngörülemez ve insanların düşünmeden edemediği biri haline getirecek. Tek kelimelik çevirme, sesinizi bile yükseltmeden saygısızlığı durduracak ve başlangıç tekniği, insanların zihnine fikirler yerleştirmenizi sağlayacak, onları kendi başlarına bulduklarına inandıracaktır. Ancak kısa bir uyarı, bu teknikler oyuncak değildir, bunları akıllıca ve niyetle kullanın. Gerçek bir saygı kazanmanıza, anlamlı bağlantılar kurmanıza ve en önemlisi, kendinizi başkaları tarafından bilmeden etkilenmekten veya manipüle edilmekten korumanıza yardımcı olmalarına izin verin. Şimdi yorumlarda sizden duymak istiyorum, bu beş stratejiden hangisini ilk olarak uygulamaya koyacaksınız? Bakalım, kaçınız ortalamanın üzerine çıkmaya ve sosyal etkinizi kontrol altına almaya gerçekten hazırsınız? Şimdi, çok dikkatli olun.
Ruh Zafer sadece önünden geçip gittiğiniz bir kanal değil, bir zihniyet. Potansiyelinizi ortaya çıkarmanıza, içsel gücünüzü geliştirmenize ve başkalarının doğal olarak takip ettiği biri olmanıza yardımcı olmaya adanmış bir hareket. Bu yüzden bir karar verin, şimdi abone ol düğmesine basın veya otomatik pilotta yaşamaya devam edin. Seçim mi? Tamamen sizin seçiminiz.